Parametre havuzumuzu genişleterek kullanıcı deneyimini artırmaya devam ediyoruz. Yeni geliştirmemizle birlikte satış teklif ve sözleşmelerindeki öndeğer bitiş tarihini belirleyebilmenizi sağlıyoruz. Bu geliştirme kapsamında satış ve dağıtım parametrelerine teklif sözleşme fişlerindeki başlangıç ve bitiş tarihleri gün aralığı isimli yeni bir parametre ekledik. Parametre öndeğer olarak 0 gelecek. 0 geldiği durumda eskiden kullandığınız gibi bitiş tarihi dönem son tarihi olarak fiş içerisinde gelecektir. Parametre tarihinde herhangi bir gün girişi yaptığınızda, örneğin 5 gün olarak seçelim. Teklif sözleşme başlangıç bitiş tarihi aralığındaki gün sayısını aslında belirlemiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi 20 Ekim 2023 başlangıç tarihim, yani fiş tarihim ve bitiş tarihim parametrede seçmiş olduğum değere istinaden 5 gün ekleyerek 25.10.2023 olarak geldi.